Her kim gecenin sessizliğinde kalbinde salih bir murat taşıyarak abdest alır, temizlenmiş bir beden ve inançlı bir gönülle yatağına girerse, ellerini semaya açıp, Ya Rabbi, kalbimdeki muradı yalnızca sen bilirsin, bana onu rüyamda göster. Zihnime açıklık, gönlüme işaret, kalbime yakin lütfeyle. Gönlümden geçenleri hayatıma bahşeyle. Diyerek niyaz eder ve Tekâsür suresini yedi, yedi defa okuyup hiç konuşmadan uyursa, o gece rüyasında bir kudretillahi Teala neyi murad etmişse, ister bir işin sonunu, ister bir gönül meselesini, ister gizli bir düşmanı, ister hayırlı bir kapıyı ya da mühim bir kararın neticesini, niyet ettiği her neyse, o hal kendisine açıkça gösterilir. Kim helal bir ticaretin akıbetini bilmek isterse, görür. Kim hayırlı bir eşle birleşme arzusunu taşırsa, bir işaretle uyanır. Kim dost ile düşmanı ayırt etmek isterse, perde kalkar, hakikat zuhur eder. Kim kaybettiği bir şeyi bulmak veya bir hayalinin neye varacağını anlamak isterse, cevabı kalbine doğar. Zira bu sure, kalbi dünyalıklarla meşgul olanlara bir ikaz, kalbi hakka yönelmiş olanlara ise bir ledünni aynadır.